Fibrinojen karaciğerde sentezlenen bir proteindir. Kanın pıhtılaşmasında önemli rol oynamaktadır. Kan pıhtısının aslında esas yapı taşıdır. O yüzden fibrinojen düşüklüğü kanamaya neden olabilir. Peki fibrinojeni düşüren nedenler nelerdir? Başlıca beş temel neden bulunmaktadır. Bunlardan birincisi karaciğer hastalıklarıdır. Karaciğer hastalıklarında karaciğer harabiyeti yapan karaciğer sirozu gibi rahatsızlıklarda fibrinojen sentezi bozulduğu için fibrinojen seviyesi düşebilir, kanamaya meyil görülebilir. İkinci neden disemine intravasküler koagülasyon dediğimiz yaygın damar içi pıhtılaşma sendromudur. Bu rahatsızlıkta kanda yaygın pıhtılar oluşur. Bu pıhtılar fibrinojeni tüketir. O yüzden fibrinojen seviyesi de düştüğü için yine kanamaya meyil ve kanama durumları ortaya çıkabilir. Yoğun kanama durumları, travma sonrası yoğun kanamalar, ameliyat sonrası yoğun kanamalar da yine pıhtı oluşturabilme adına fibrinojen seviyesini düşürebilir. Dördüncü olarak en sık görülen fibrinojen düşüklüğü nedeni genetik fibrinojen düşüklüğüdür. Doğuştan gelen bazı mutasyonlara bağlı fibrinojen seviyesi düşebilir. E, ciddi fibrinojen düşüklüklerinde kanamalar görülebilir ama genel olarak nadir bir durumdur. Beşinci neden fibrinolitik tedavidir. Yani bir pıhtı oluşmuştur. Bu fibrin pıhtısını eritmek için kan inceltici tedavi verilmiştir. Buna bağlı fibrinojen seviyesi düşebilir. Peki fibrinojenin yüksekliği görülebilir mi? Evet, fibrinojen yüksekliğinin de aslında başlıca beş temel nedeni bulunmaktadır. En sık görülen neden enfeksiyon ya da enfeksiyon dışı iltihap durumlarındadır. Buna kısaca inflamasyon adını vermekteyiz ve inflamasyon fibrinojen yüksekliği yapan en sık nedendir. Bunların dışında ikinci neden olarak gebeliği sayabiliriz. Üçüncü neden olarak sigara tüketimini, sigara içen kişilerde fibrinojen yüksekliği sıkça gözükür. Dördüncü neden ileri evre kanserlerdir. İleri evre kanserlerde fibrinojen yüksekliği görülebilir. Burada kısa bir parantez açayım. İleri evre kanserlerde fibrinojen düşüklüğünün nedenleri arasında bahsettiğimiz disemine intravasküler koagülasyon durumu gelişmişse fibrinojen düşüklüğü de görülebilir. Beşinci ve son neden ise koroner arter hastalığına sahip hastalarda, yani kalp ve damar hastalığı olan kişilerde yine fibrinojen yüksekliği görülebilir. Kanama durumu olan, Kanama nedeni tam olarak açıklanamamış kişilerde fibrinojen düşüklüğünün olabileceği göz önünde tutulmalı. Fibrinojen yüksekliği bulunan kişilerde de fibrinojen yüksekliği yapıla, yapabilecek beş temel nedenin mutlaka dikkatle irdelenmesi gerekmektedir.